Hepiniz hoş geldiniz sevgili dostlar. Bugün sizlere AdSense üzerinden verdiğim reklamların yararlı oldu mu olmadı mı ondan biraz bahsedeceğim. Şimdi bu tabi sizin verdiğiniz reklam videosuna göre değişiyor. Çünkü ben biraz videoya özen vermemiştim açıkçası. O yüzden pek bir şey elde edemedim. Hala şu anda reklamım devam ediyor zaten. Sizlere birazdan göstereceğim. Hem onu göstereceğim hem de nasıl reklam verilir diye onu da göstereceğim. Bu videoda 3 bilgiyi paylaşacağım sizlere. Birinci bilgi, deneyimimi aktaracağım. İkinci bilgi, reklamımı göstereceğim. Üçüncü bilgi de nasıl vereceğinizi göstereceğim. Uzun zamandır video atmıyordum. Şu gördüğünüz videoyu bir nedenden dolayı paylaştım. Yoksa onu da paylaşmayacaktım. O da kalsın dedim. Bu arada kanalımıza gelip ilginç videolara da bakabilirsiniz. Çünkü paylaştığım videolar YouTube'da çoğunlukla olmayan videolar ama çoğunlukla da aranan videolar. Bence gelip izlemeniz lazım. Yani YouTube'da olsa bile benim kadar gerçekçi anlatmıyorlar her şeyi. Kanalımızın amacı hile kanalı arkadaşlar. Hileden ayrı şeyler de paylaşabiliyoruz tabi. Hep hile paylaşmıyoruz. Yani genel kanalımızın özeti her şey dahildir arkadaşlar. Öyle sizlere söyleyeyim. Şimdi konumuza geçelim. Reklam verdiğimde arkadaşlar şöyle diyeyim, birkaç gün bekledim. Bekledik ve AdSense'den bize bir mesaj geldi. Reklamınız paylaşıldı diye. Paylaşıldı, güzel. Ama izlenme falan alamıyorum arkadaşlar. Öyle söyleyeyim sizlere. Yani videodan mı dolayı desem, AdSense'den mi desem hiç bilemiyorum. Şu an sizlere göstereceğim. 148'de durmuş, ilerlemiyor veya ben öyle biliyorum. Pek fazla da bilmiyorum buraları ama reklam verecek kadar biraz bilgi deneyimim var. Şimdi oturumu açın arkadaşlar, sizler zaten o kadarını biliyorsunuzdur herhalde. Bu benim yan kanalım. Oraya bir reklam vermiştim. Gördüğünüz gibi 148 kere gösterim sayısı diyor. Görüntülemeler de 2 diyor. Paramız azalıyor çünkü <laughs> ben bayağı yüksek bir rakam girmiştim. Onu değiştirdim. Denedim böyle. Şöyle görüyorsunuz. Aynı şu kanaldaki videodan paylaştım. Denedim çünkü. Güzel. Şimdi arkadaşlar, Reklam vermeli miyiz? Yani video paylaşacaksanız arkadaşlar reklam vermeyin ama bir marka tanıtımı yapacaksanız bir web site olsun, bir uygulama olsun, yani öneririm sizlere ama öbür türlü hiç önermem. Bir de şöyle bir şey var. Eğer ki izlenme almak istiyorsanız yani deneyebilirsiniz. Ama o da pek güzel değil yani. Çok fazla gelmiyor. 90 izlenme falan gelmişti bana. Şu an onu göstermeyeceğim. Yani bilmiyorum arkadaşlar. Keyfinize kalmış bir şey ama denemeyin derim. Şimdi cep telefonları diyor ve tabletler diyor. Bilgisayardan hiç izlenmemişiz. Çoğunlukla erkekler. Çünkü videom erkeklere hitap ediyor yani. Kızların izleyeceğini hiç düşünmüyordum zaten. Doğru da çıkmış. Şimdi arkadaşlar, yani sizlere söyleyeceğim keyfinize kalmış bir şey. Ben şahsen bundan sonra vermem yani. Şimdi sizlere göstereyim. Şuradan yeni kampanya diyorsunuz arkadaşlar. İnternet biraz yavaş. Kusura bakmayın. Şimdi arkadaşlar bazıları burada ürün ve markayı değerlendirme diyor. Bunu seçmeyeceğiz kesinlikle. Buradan hedef kılavuzu olmadan bir kampanya oluştur diyoruz. Videoya tıklıyoruz. Şurası böyle kalacak. Zaten bizim için tikli. Devam et diyoruz. Hemen yüklensin. Evet. Şimdi burada zaten video kampanyası var. Pardon. Şöyle tekrar gelelim. Oraya dokunmayın. Sizlerde ad olmayabilir. Sizler artık <laughs> oraya bir şeyler yazın. Gerçi buraya yazamıyoruz. Bunu şey yapıyorsunuz. Kampanya oluşturuyorsunuz. O ayrı bir şey. Şimdi kampanya adı buradan giriliyor. Benim hazır kampanyam olduğu için buraya geldi bu. Şimdi buraya ne yazıyoruz arkadaşlar mesela? Pardon, yanlış yazdım. Ben yeni kalktım arkadaşlar. O yüzden hani böyle oruç ayındayız biliyorsunuz. Allah herkesin orucunu kabul etsin. Bu arada kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın lütfen. Şimdi kampanya toplamı Günlük arkadaşlar sakın ama sakın yapmayın. Size hiç onu açıklamayacağım zaten. Yani zarara düşersiniz. Kampanya toplamı diyoruz. Buradan mesela ben bir sayı atıyorum 100 TL. Başlangıç tarihi bugünden itibaren diyoruz. Burayı seçmiyoruz. Buraya geldik değil mi arkadaşlar? Şöyle bir hesaplama yapacağız. Durun. Şu an ben burayı hiç karıştırmayacağım. Onu göstereceğim. Zaten burada da diyor günlük 6 TL falan. Ben size onu göstereceğim. 15 gün çok fazla. Onu birkaç güne tamamlarız. Şimdi A'lar zaten böyle kalacak. Dokunmuyoruz. Konum Türkiye. Diller Türkçe yapmanızı tavsiye ederim. Şurası hiç önemli değil. Ek ayarlar yok, önemli değil. Şuraya reklam grubu adı da verebilirsiniz. Tekrar deneme 1 yazalım. Demografi burada, burası kesinlikle önemli. Hani hepsini işaretlemeyin arkadaşlar izlenme için. Yani gerçek böyle o videoyla alakalı yaşlar seçin. Hani şimdi bir nasıl desem eğlence videosu paylaşıyorsunuz. 65 ve üzeri o videoyu izler mi sence hani? Hani tamam eğlence belki izler de nasıl desem bir oyun kanalısınız ve oyun videosu paylaşıyorsunuz. Kesinlikle hiçbir şekilde arkadaşlar sizi izlemezler. Çünkü çevremizden tanıyoruz, hani çok yaşlı var çevremizde. Onlardan tanıyoruz onları. Şimdi kadın erkek bilinmiyor. Bunlar kalabilir. Tabii sizler artık kendi keyfinize göre de değiştirebilirsiniz. Şöyle şu 3 yaş çok ideal yaşlar. Ama tekrar dediğim gibi oyun kanalıysanız bunu da kapatmanızı öneriyorum. Şu anlık bu açık kalsın. Bakın gösterim sayısı 4 milyar. Yani bize diyor ki arkadaşlar ne kadar verirseniz verin en fazla 4 milyar izlenebilirsiniz. Hani 1 milyon da verseniz 3 milyon da verseniz gene 4 milyarı geçemezsiniz diyor. Yani benim bildiğim öyle. Başka bir şey varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Kitle segmentleri hiçbir şekilde işimize yarıyor gerçi. Videonuz neyle alakalıysa verebiliyorsunuz. Böyle etiket gibi bir şey. Geldik. Konular tüm konular olsun yani. Gerçi oyun da yapabilirsiniz burada. Fark etmez. Yerleşimler. Burayı da pek şöyle bir şey var gerçi. Web siteleri diyor.
YouTube kanalları. Burada arkadaşlar bir YouTube kanalı giriyorsunuz galiba falan filan. Onu da boş verin sizler. Şimdi YouTube videonuz diyor. Bu kısım en rahatı zaten. Şöyle geldik. Bağlantı adresini kopyala dedik. Geldik. CTRL V yaptım. Evet ve geldi. Şimdi arkadaşlar ben paylaşım reklamında feed içi video reklamı koymuştum. Atlanabilir yayın içi reklam koymamıştım. Genellikle feed reklamların iyi olduğunu söylüyorlar. Ben hiçbir yararını görmedim. Atlanabilir yayın içi reklamı denemedim. Bilmiyorum yani. Sizler deneyebilirsiniz ama tekrar ben bir bundan ilerleyeceğim. Tekrar geldim arkadaşlar. Şimdi feed içi video reklamı koydum. Kapak fotoğrafımı veya videonun içinden belirli birkaç yer var, resimlerimi almak istiyorsunuz. Ben şunu alacağım. Başlık mesela Cihat uygulama yapımı, yani sohbet uygulama yapımı. Açıklama ne olsun? Çok pardon arkadaşlar. Mesela çok yararlı video dedim. İzlemen lazım. Yani ben öyle salladım. Sizler daha güzel şeyler koyabilirsiniz. Şimdi bize ne diyor? Diyor ki 17 kuruş tutarında teklif vererek kampanyanızın potansiyel erişimini ve performansını iyileştirebilirsiniz. Yani bize diyor ki 17 kuruş verirseniz daha daha iyi olur diyor bize. Ben şöyle sizlere tavsiye ediyorum. Dur 5 yaparsak, pardon çok gitti. Şöyle 5 yaptık. Düşük demiyor. Ama arkadaşlar sizlere 17 kuruş verin diyorsa vermeniz lazım. Çünkü tüm kozlar şu anda AdSense'in elinde. Yani şuraya 18, pardon şurayı dolduralım, 18 yapalım. Yani bir kuruş bile fazladan verseniz daha iyi arkadaşlar. Şöyle bir sıfır daha ekleyelim. Bizi kazıklamasın sonradan. Ha, ekleyemiyoruz. Okey. Şöyle şuraya ekleyelim. Tamam. Şimdi 18 kuruş verdik arkadaşlar.
Kampanya oluştur diyorsunuz. Ben şu anda oluşturmayacağım. Pardon, şurası da var. Şimdi kendi bildiğim kadarıyla söyleyeceğim. Doğru mu değil mi? Yani doğru ama ne kadar doğru pek bilemiyorum. Şimdi görüntülemeler günlük galiba 1000 veya 3000 günlük görüntülenme alacağız. Gösterim sayısı 57.000 150.000. Yani bizi ya 57.000'e gösterecek günlük veya haftalık, öyle biliyorum. Ya 57.000 ya da 150.000 gösterecek. Ortalama GBM yani alınacak kuruş galiba kişi başından. Öyle biliyorum herhalde. Bütçe harcaması da 95 %100 falan filan. Tekil erişimse galiba kanalımıza bakacak kişi sayısını gösteriyor. 29.000 85.000. Yani kendi bildiğim kadarıyla açıklıyorum. Ondan sonra kampanya oluştur diyorsunuz. Şimdi ben sizlere bir şey daha gösterecektim. Hatırladım. Şurası. Bakın mesela arkadaşlar ne yaptık? 100 TL değil mi? Her kişi başına 18 kuruş vereceğiz dedik. Şimdi böyle bir hesaplama yaparsak 18 18 18 <laughs> hesaplama bitmez arkadaşlar. Çarpmam biraz kötü. Yani 20 gün boyunca devam eden falan diyor. Şöyle 30. Ayın 30'una kadar 4 TL vere vere <clears throat> 23 gün boyunca kalabiliriz herhalde. Öyle düşünüyorum. Bence güzel bir şey. Güzel. Yani böyle buradan yapabilirsiniz. O kadar uğraşmak istemiyorsanız 2 hafta deyip tekrar aynı erişimi sağlayabilirsiniz. 3 hafta diyelim. 2 ay her gün 62 gün boyunca gösterilecek. Her gün bizden 1.61 kuruş alacaklar. Yani 1 TL 61 kuruş. Yani artık sizlere kalmış bir şey arkadaşlar. Oraya karışamam. Çıkalım şimdi buradan. Ayrılalım. Ondan sonra kampanya oluştur diyorsunuz. Orası oluşuyor arkadaşlar. Neden benimki hala izlenme aldı bilmiyorum. Gerçekten hiç bilmiyorum. Ama sizlerinki alabilir çünkü benim bir yerde yanlış yaptığımı hatırlıyorum galiba. Oradan dolayı da olabilir. Ama ben sizlere gösterdiğim şeyleri yaparsanız arkadaşlar gerçekten 10 numara 5 yıldız izlenmeler alırsınız. Yani videomuz bu kadar arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bakınız lütfen ama lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın.